Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben de diyorum karşı saçma sapan banlar atmış. Ee, free mi geldi? Aynen kardeşim. İki günde mistik ol. Sonra karşı kötü ban atınca free gelsin aynen. E-sporcular gelmiş arkadaşlar, hoş geldiniz. Güzel bir video çekelim sizlere şimdi. Karşımızda ne var hocam? Saf yok karşıda. Bizde Tigreal var. <laughs> Oo çok iyi. Niye saf almamışlar bunlar? Neyse çok önemli değil. Ee, Nolan Angela piki biraz sıkıntı. E-sporcu gelince ne yapıyoruz dayıcım? Zınk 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 zınk. Savunma kasıp keyfimize bakıyoruz. Şunu açalım. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Evet. Dikkatli oynayacağız. Geri düşmeyeceğiz. Kazanacağız bir şekilde. Kaybedersek de önemli değil. Çekişmeli olsun yeterli. Fırlalı Claude. E, Claude değişti ama güçlendi mi? Ne oldu bilmiyorum. Bir manası kalktı diye biliyorum. Onun harici haberim yok. Hasarı falan arttıysa takasa girmeyelim. Onu okumamıştım. Sıkıntı olabilir. Yengeç o tarafta. O yüzden hiç denemeyeceğim bile. Alsın. Ayakkabıyı ne yapalım? bir, iki, üç A P var. Büyü direnci yapalım. Tamam. Birazcık hasar atalım ona. Lane burada dursun, çok gitmeyeyim. Ondan sonra lane donduruyorlar, alamıyoruz falan falan. Hiç böyle şeylere gerek yok. Vur kardeşim. Vur bir tane daha. Tamam. Bizimkiler burada aslında. Buna kule altı deneyebiliriz. O yüzden burayı itsem iyi olabilir. Bizimkiler gidiyor gerçi. Kaplumbağa çıkacak. Gitmeleri lazım da X P ölmemeli. O da ölmedi. Çok iyi. Şuradan biraz kule parası alırsam dayı. Yeter yeter. seksen goldu cepledik. Oo, üstü dört dediler. Ölme lan. <laughs> Ölmeyip ne yapacaksa. Güzelsin. İyi tuttun. Angela gitti. Nolan gitti mi? Ama bizimki... Aa. Lan oğlum tanka bakıyormuşum. Ben de diyorum. Niye üç level bizimki de güzel oldu. üç bir oldu skor. Gayet iyi gayet iyi. Burayı kazanmaları iyi oldu. Şunu şöyle bir ittirsek dayı farmı almasa diyecektik. Aldı bir kere. Tamam. Direkt şu itemi çıkacağım şimdi. Arkadaşlar savunma kasalım. Bir şekilde oyuna dahil oluruz zaten. Hiç hasar kasıp da erkenden düşmeye gerek yok. Kalkanımız da var. Gank atarlarsa düşmem. Zaten karşı bakıyor şeye, aldığım itemlere. Ha diyor bunu kesemeyiz. O yüzden oynamıyorlar kolay kolay. O yüzden kafam rahat oluyor biraz daha da. Dur bakayım şu minyonu da kaçırmayalım. W'nu at. Ben de şöyle ittireyim. Gayet iyi. Claude'un ultisini aldık burada değil mi biz? Güzel. Hem ulti aldık hem kestik. Gayet güzel oynadı bizim tank. Şimdi dur bakayım. Şu an öndeyiz bin iki yüz altında. Ormancılar bana gelir mi acaba? Umarım gelmez. Midi gördüm. Tankı gördüm. O da geldi.
Ben şöyle ultini dodge'layayım dayı senin. Toplansana bana. Bir hareket hızı kullanalım. Tamam, kalkanım da var. Aa, ulti atmamış lan o. Bundan bahsediyorum. Bak tank kastık. Kalkanımız var. Ölmedik abi. Gayet iyi. Bir base'e gidelim. Bu da lane'i donduruyor galiba. Tamam, dondursun. O zaman boşuna beklemeyelim burada hiç. Git kardeşim oraya. Hem Angela ultisi aldık. Hem Nolan ultisi aldık. Hem ölmedik. Oradan da çıktık. Nice hocam. Bir like hak ettik chat. <laughs> Chat nereden çıktı bilmiyorum. Şimdi bu yedi level olmuş. Bizimki nerede? Ha, güzel, bizimki de yedi level. Dip yemeyin dayı da kaplumbağa maplumbağa bir şey çaldırmayalım. Şunun son vuruşunu alayım. Üst niye öyle? Ya kule. Yapılacak iş mi bu? Tutabildiniz mi onu? Ben saplanır diye bir W attım ama o kendi W'sunu nereye koyduğunu görmedim. Geri gidecekti zaten her türlü. Olmadı. Tamam, sıkıntı yok. Bizimkinin mavisini darlıyorlar. Ha, Cloud gitmemiş. Şöyle vurayım buna bayağı. Bu sefer öldük arkadaşlar. Angela'yı düşünmemiştim. Tig'in flash flash'ı var mı? dokuz saniye. Tuttu onu. Bizimki bir yakalayabilirse. Hylos salmıyor ki. Ne yapsın garibim. Tamam, kaplumbağayı aldık. Çok iyi. Tamam ya, tank görevini yaptı. Ormancı da görevini yaptı. Tamam. Bizimki geldi oraya oynayabilir. Tamam, güzel, tank da ölmedi. İyi oynuyorlar. Ben ölmeseydim burası win'di bak. Benim ölmem neye mal oldu? Dayı yetişemiyorum. İyisin Roger. Güzel. <laughs> Xavier vurdu. <laughs> Xavier mermi gibi çaktı kafasını çocuğun. Mid ne alemde? Burayı bence artık açarım. Tamam. Bak geç dahil olduk oyuna ama itemimizi bitirdik. Sıkıntı yok. Şu Angela olduğu zaman dikkat etmem lazım. Az önce benim yüzümden gitti orası. Bizimkiler gene güzel oynadı da. Şimdi ben buradaki farmı bir tur daha iteyim. Arada üç K fark var, iyi. Karşı bizim ormana girmeye çalışıyor. Ayıp kardeşim, hırsızlık yapmayın. Biz giriyoruz mu sizin ormana? Herkes kendine ait olanı alsın lütfen. Benim yer değişmem lazım bu arada. Şunu yazdım, ben gidiyorum. O da farmını itsin. Anca gelir zaten onunki. Ee, bura bayağı şeydi. Şu mid'e oynayamaz mıyız böyle bir anda çöksek? Hylos'ları var ya, o yüzden. Dayı ne oluyor dayı? Nasıl çıktı orada? Benim canıma ne oluyor asıl? Harbi benim canıma ne oluyor? Ben niye bu kadar hasar... Oğlum biz burayı nasıl kazanamadık? Tig öldü. Oha lan. Şaka mı anasını satayım? Harbi nasıl kaybettik biz burayı? Tuhaf, bence de çok tuhaf kanka. Ben sapladım, sen ultiledin, kule altına çektim, ben taradım. Bizimkiler taradı ve kazanamadık.
Allah Allah, çözemedim. Şimdi gitmeyeceğim base'e. Claude burayı hızlı iter. Geliyordu haritadan az önce görüşü vardı. Şu an yok. Gerçi yer değişmemişler. Claude mid'e gitmiş. Hylos itecek mi buraya? İt yavrum. İt yavrum. Eyvallah. Ben base'e gidip gelene kadar kulenin canını okurlardı. Tamam, Hylos burada. Kaplumbağa fight'inde olmayacak. Claude zaten gitse de bir şey olmaz. Bana çökmezler inşallah. Geri çekileceğim. Şurayı alayım, çekileceğim. Tamam, güzel. Gayet iyi. Kaplumbağa şeyi vermedik şu anda. Tik geliyor. Can yenilemem geliyor. Bence ölmem ya. Durayım biraz daha. Hylos itiyor zaten ya burayı. Sağ olsun beni yormuyor kankam. Gittim. Bu arada global on yediydim geçen el. Şu an neyim bilmiyorum. Maç bitince bakarız. Kaybedersek de kazansak da görünüyor zaten. Farm olarak arada üç K var. Gayet iyi. Hylos vardı şurada. Dikkat edin ona. Oyun uzayınca Angela birazcık sıkıntı yaratacak bize. Onun harici pek şey görünmüyor da. Hylos'ları var ya dediğim gibi. Hamle yapacak tanklar olmadığı için çok da dert değil gibi aslında. Bir W Q yapayım kardeşim sana. Biz bunu kesemiyoruz yalnız. Dayı. Kulem gitti benim. Hylos'la boşa uğraşıyoruz. Angela da ulti atınca ölümsüz oluyor eleman. Atlantis lazım. Bak kule gitti. Hylos'la uğraşacağız diye. Zırh delme lazım. Atlantis lazım. Bir sürü şey lazım bana şu an. Nolan nereye gitti görmedim ama ben. Tamam. Nolan'ı görmedim. Giremiyorum çimlere. Farm farkı kapanmasın da. Bu Hylos nerf yemedi mi la? Bu niye ölmüyor? Bir tane ayazı var bunun. Bu da geri kaçtı. Şu güvenip kendime üste gidemiyorum şu an. Kalkanım falan yok ya. Nolan bir yerden çıkar diye. Şu itemim de artık bir bitse de bir rahatlasam ya. Bir kendime gelsem artık. Ha, teşekkürler. Sabahtan beri seni bitirmeye çalışıyorum. Yeter daha. Savunma kastık diye bu kadar da olmaz. Dakika dört beş gibi bitiyordu normalde bunlar. Dakika dokuz oldu. Ama güzel itemler bitti. Kafam şu an rahat. Kalkanım da dönüyor. Güzel bir fight döndürürüz gibi. Belki sana şu stunları yemediğim sürece güzel kayıt atarım. Onun harici çok şey değil. Şuraya bir dene skill. Ay ben almadım değil mi? Güzel. Benim alta gitmem lazım. Geriden geriden gidelim. Ultiyle gideriz fight'a. Nolan buralara pusmaz diye düşünüyorum. Bence pusmasın. Yoksa Lord'u gidecek. Bir tur iteyim. Aha, burada la çocuk. Yani beni kesemez.
Yayın bitmedi mi?
Kanka dur, videodayım.
Dur bakayım. Oğlum bir yerden gelir mi acaba? Gelirse de kesemez ya. Az durun laş. Sohbet zamanı mı oğlum? İyi sporcular gelmiş buraya. Yeterince tankladım. Güzel. Manyağı da verdik ona. Anana avradım. <laughs> Korktum lan. Az daha gidiyorduk öbür tarafa. Gel gel ben vururum gel. Bizimkine manyağı saldık dayı. Kuleyi tankladık. Hylos'u vurduk. Son vuruşunu saldık. E daha ne yapsın? A D C miyim lan ben? Ha? Tank mıyım oğlum ben? Kule tanklıyorum. Şey yapıyorum. Daha ne yapayım? Son vuruş salıyorum falan. Tank olsam bu kadar sahip çıkmam ha. Al dayı burayı. Burayı da al dayı. İttim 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 ittim. Kanka bura biraz kalabalık gibi. Ha, bizi burada öpmesinler. Şimdi bir tane Atlantis çekeceğim direkt. Hiç Hylos'la Angela'yla uğraşamam. Birbirlerine vururum dedim ama. Şu pasifle geçirdim ben bunu, ben ona. Aa, konuşamıyorum. Dur dayı burayı da al. Red'i bizim yamyam almış. Bir pasif geçirsek biraz bunları. Vexana'ya ben bir yarıcan koydum. Biraz daha durursa ölecek orada. <laughs> Gidip keseyim mi lan? Neyse ölmeyelim boşu boşuna. Kaçmıyor da hiç. Şurayı şöyle itelim dayı. Hop. Kafamıza bir mermi yedik. Atla beraber kule açmalıyız. Hadi tek yap şovunu. Kanka şu kuleyi alamıyoruz mu? Ben öldüm gibi. Tamam çıktım gibi. Bir hareket hızı alalım şuradan. Güzel. Ne olduğunu da anlamıyorum arkadaş. Vexen arkaya bir iki tane skill attı, ben yamuldum. Şu savunmayı şimdi almayalım. Tamam iyiyiz iyiyiz. Arada sekiz K fark olmuş. Buradan daha dönmez. Dönerse biz satmışızdır muhtemelen. Dönmemeli. Şurayı bir ittireyim. Geri dönerse tek ultiler onu. Şu an faillemek için atmıyor muhtemelen. Ne oyaladı be. Hah, Roger çok da, Roger çok öne geçti ya. Hero nerf yedi ama erken oyunda öne geçince yine durdurulamıyor gördüğünüz gibi. Bizimki de zaten eski global bir. Hakkını veriyor. Ya, bu ne yapıyor burada? Oyalamaya çalışıyorlar şu an ya. Hylos bir tane ayaz almışsın dayı, yürüyemiyorum. Ben şuraya bir gireyim mi arkadaşlar? Niye vuramıyorum la ben? M S mi giriyor? Ne oluyor? Ben niye vuramıyorum?
O da gitti de bu niye bu kadar fazla hasar atıyor bilmiyorum. Ho tik. Kuşlardasın kardeşim. Güzel. Arkadaşlar temiz oynadık. Şimdi M T C'de olsak hani katılım falan filan yazıyorsunuz ya. Roger ban, Moskov ban. <laughs> Bunların hiçbiri olmayacaktı. Diğer hero'larla da ne kadar etkili oynardık bilmiyorum. Haberiniz olsun, böyle bir bilgi geçeyim dedim. Global kaçız ona bakalım. Sonra bir tane de farklı video eklemişimdir, ona geçelim. Ee, global on altı olmuşuz şu an. Dediğim gibi okuldan dolayı aşırı kasamıyorum. Biliyorsunuz kassam biri benden kimse alamaz zaten. Öyle. Görüşmek üzere. Diğer videoya geçelim. Like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dostlarım tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Epic Ligi'ndeyiz ve üç tane ban atıyoruz arkadaşlar. Efsane bile yok karşıda. Karşıda ormancı da yok. <laughs> üç eldir Link oynuyorum. İlk el mükemmel skorum vardı ama elim çok ısınık değildi. Kazandık, o yüzden atmayacağım. İkinci el mükemmel skorum vardı. Takımdakiler rezilleşti, kaybettik. Ee, bakalım üçüncü el. Karşıda ormancı yok. Bizde bir tane İran, karşıda iki tane İran var. Bu ne dayı, Pakistan mı bu? Hayırlı usta. Neyse onun bayrağını bilmiyorum. Umarım can çekişmeyiz ya. Valla. Oyun taşıyamıyorum lan Epic Ligi'nde. Kafayı yiyeceğim. Harbiden taşıyamıyorum yani. Arkadaşlar bir tane kendi e, global custom hesapta video atacağım. Bir tane de kendi hesabımda atacağım böyle. Bakalım bu ne zaman mistik olacak. Şu an sekiz maç attım. Kazanma oranım elli herhalde. Yani dört bin dört yüz aynı yerde sayıp duruyor. Bakalım inşallah bunu kazanırız. Karşıda ormancı yok. Şunu alıp karşıya gidebilirim. Karşı tank. Abi geçen el karşıya bir tik geldi. Dayı bizimkiler eşek zaten. İlhamlı A D C falan oynuyorlar. Adam flash ulti havada uçuşturuyor. Bakıyorum epi güç. Aha öldü. Bizim İran'da karşı kuleye öldü. Hanzo'nun burada ne işi var? Vallahi kanka benim umurumda değil ha. Git öl. Vallahi beni ilgilendirmiyor. A F K M A F K İran'a bir şey oldu arkadaşlar. <laughs> İranlılar çöküyor şu an. Baksana tipe. Abi bu lig niye böyle ya? Vallahi nasıl olacak ben anlamadım. Ya çıksam istesem çıkarım. Bir gün bile sürmez de. Ya ne bileyim az eğlenceli olsun hani farklı şeyler yapayım diyorum. Farklı hero'larla solo çekeyim diyorum. Sizlere anlıyorum yani şu an aşırı derecede. Freya mid'i itiyor. Ee, bizim mid orada. İyi ben hem mid'i alırım hem orayı alırım vallahi çok da önemli değil. Dur bunu aldım değil mi? Bir an ormanımı çaldılar diye şey geldi aklıma. Beynim gitti. Neyse arkadaşlar hard oynayacağım. Geçen troll oynadım. Kaybettik. Ben gerçi benlik bir şey yoktu. Takım çok kötüydü de. Yapacak bir şey yok. beş kişilik oynayacağız. Olmuyor başka türlü. Ya bu bunlar niye böyle? Dayı sürekli midi tutarsam kimseye gank atamam ama. Benim şu onlarla iki kere kesmiş olmam lazımdı. Şunu alıyor musunuz? Yok. Mavi bitmeden şurayı bir oynasana.
Kalkan. Dur dayı dur dur dur. Ananı avradını. Aa, böyle oluyor işte. Adamlar dört kişi. Aylos'cum bana yardım etmen lazım. Neyse. Layla'nın kalkanını aldık. Güzel. Mavi bitmeden adamı bir keseyim dedim. Bizimkiler ortada yok. Ha, Freya Vale'yi kesti. Bir Lost daha görünüyor. Bu oyun uzarsa zaten kazanma şansımız yok bu arada. Niye diyeceksiniz? C Y C var ve e, Layla var. Uzayan oyunda bunlar bize oyun oynatmaz. Freya da var bir de. Onu yeni gördüm. Ve Freya kule parası da hızlıyor. Neyse o yüzden e, full focus bir şeyler yapmaya çalışacağız. Epic Ligi de olsa arkadaşlar hero'lar bozuk ve insanlar kötü. Şuna vurayım, bu çalar malar bunu. C C iki levelde. Buraya nasıl geldi bu? Kaplumbağaları falan kaçırmasam. Baksana adam Galatasaray maçı soruyor. Neyse. Sohbet etsin o. Biz adamları keselim. Hop diyelim, hop diyelim, hop diyelim. Şu kılıçlara dikkat etmek lazım. Bak alınmıyor. La salsana. Ya oğlum ne oluyor size ya? Bu da mı A F K? Ya dayı. Başlarım serverınıza şimdi ha. Hanzo gideceğim mi kanka? Karşı ormana girmem lazım benim. Ormana bile giremiyorum şunların eksiklerini tamamlayacağım diye. <laughs> Abi Epic Ligi'nde daha çok sinirleniyorum ya. Delireceğim. Şunu alayım. Ne oluyor? Güzel abi. Skorlar bende biriksin de. Taşıyalım çıkalım ya. Bana mı atmıştı lan bunu? Vurma. Vurma çocuk vurma. Güzel. Karşıda bir şey var mı? Yok. Al şunu. Freya Silvana'yı kesti. Şu can çalmayı alayım arkadaşlar. Önemli bu ya. Vallahi arada kalırsak. Link zaten öyle aşırı da oynamadığım için bir boş hamlede kalırız. Kılıcı mılıcı yanlış alırsak elimize işimiz kötü. Kaplumbağa falan giren yok değil mi? Tamam şu mavi alayım sonra ben bir kaplumbağa alayım. Ama Freya üstten devam edebilir, onu keseriz. Onun canı da az zaten. Ulti atmıştır muhtemelen. Ultisiz kesemez o Silvana'yı. Silvana da güçlü hero oynamıyor ama. Hop. Bu arada arkadaşlar video kızışmadan temiz bir like atarsanız sevinirim. İlk maçımız arttı, çok hatırlatmamışımdır. Bu kardeşimize bir destek. Hanzo'nun bedenini gördüm. Aha. Şöyle yaparsak, şöyle yaparsak, şöyle şöyle yaparsak çıkarız gideriz. Tamam güzel. Al kardeşim kaplumbağayı. Boş ver ormanları Veil'cim. Bir de need farmını al kardeşim. Bir de benim kuleleri birazcık ittirmem lazım sanırım. Bunlar kule açamıyorlar. Freya'nın ultisi kaç saniye onu kestik ama. Abi Layla'nın farmı da iyi. Layla'ya gidemiyorum ki. Midi it, üstü it, şeyi it, şunu al, bunu al. Bak şuna bak. Şu midi itmiş olsa şu an açılmıştı.
Ultim dönsün de olaylıya bir selam verelim ya. Hanzo nerede acaba lan? Hanzo aslanım benim, küçüğünü yuttu reis. Seni alalım, mavi bitecekti. Şimdi bunlar der alta niye gank atmıyorsun? Kanka iki kişisiniz ama. Sana ulti atmaya gerek var mı lan? Yok herhalde. Ya ama kanka sen hep kalkan atıyorsun. Devam etmeyeceğim. Hylos geri gel. Ya bunun kalkanını aldıktan sonra bir tur daha denemek lazım. Bu şekilde kesemeyiz onu. Bir de kule altından ayrılmıyor. Menzili de çok. Hylos'cum base'e gitsene. İranlı velet. Oh. Kendi mavim biraz dursun. Alta bir tur daha deneyeceğim. Olaylayı da düz vuruşta keserim muhtemelen. Kalkanı yok zaten. Can çalma da bitti. Şunu da önerelim. Bu ne lan? Tamam alsın bizimki onu ya. Çok uğraştım. Güzel, bunu tek yakaladık. La vursana. Niye vurmuyor benim hero? Takıldı mı? M S mi girdi, ben mi yanlış gördüm? Valla Layla daha önemli arkadaşlar. Boş verin Gatotu matotu. Sana da şunu attıysak. Kışları da şöyle boşta bıraktıysak. Şuradan da sana geldiysek. Tamam yeterli. Ee, güzel. Karşı ormana gireyim mi? Vallahi arkadaşlar taşınmıyor insanlar. <laughs> Ver dayı ver, umutsuzluk ver. Başlarım bitmeyen savaşına şimdi ha. Ver fizikseli aban çık vur geç. Ne uğraşacağım la? Dur. Ya buralara. Arkadaşlar Epic Ligi'nden çıkmak istiyorsanız güzel oynamanız lazım ve sağlam bozuk hero'ları oynamanız lazım. Yoksa böyle oluyor. Gerçekten zor. Ne yapsanız fayda etmeyebilir. Görüyorsunuz. Can çekişiyorum. Bak bakayım orada mıyım? Ya. Nereye gitti şey smite? Neyse aha. Sen smite. La vur ya. Benim hero vurmuyor he. Ben mi basamıyorum? Yanlış bir tuşa mı basıyorum ben orada? Diğer hesaptaki şu tuş yerleri mi farklı acaba? Hani elim mi yanlış basıyor alışkanlıktan dolayı anlamadım ki. Kanka üç kişiler oraya saldırsam bir şey yapamam ben. Önce sıkıntılı hero'ları tekleyelim ki arkadaşlar canımız... Kanka Link help de, help de ulti yok ki yani nasıl yardım edeyim? Ben şey değilim ki. A D C değilim, savaşçı değilim. Erken oyunda o kadar takasa giremem. Hadi Silvan'a aslanım benim be. Hop bir smite diff. Ona ne avradını. Dur şu veletin şeyi yoktu. Hayır.
Tamam. Hala kuleler geride. Açın kardeşim açın. Hadi. Sizin için ne yapayım daha? Her tarafı boşalttım. Tüm adamları kesiyorum. Al şunu da. Vallahi arkadaşlar eller bir tık yavaş olabilir. Gerçi güzel topluyorum kılıçları ya. Orman oynadım mı var benim? Ha böyle videodan videoya alacağım işte artık. Baksana ben kesiyorum onlar düşüyor. Kere düştü. Ha, sur verdiler. Allah sizden razı olsun. <laughs> La dur kesme la bizi. Sur verdiler diye saldırdım. Ha iyi. Arkadaşlar yoksa kazanamazdık muhtemelen. Biraz daha uzasaydı Lost'tu bu oyun. Kere kötü. Hani Hylos A F K kalıp duruyor. Elemanlar Allah'a emanet. <laughs> Neyse arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Kaç dakika sürdü bilmiyorum ama. Ee, on üç sıfır iki güzel oynadık. M V P'miz olmuşuz. Kaç dakika sürmüş bakalım. sekiz dakika sürmüş. Ne yapalım? Böyle oldu bu da. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Epic Lia bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere.